Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kalp Yarası'ndan yepyeni bölüm fotoğrafı getirdim. İşte Ayşe ve Ferit'ten çok güzel bir kare geldi. Yarın bizleri muhteşem bir bölüm bekliyor arkadaşlar. 9. bölümüyle ATV ekranlarında olacak Kalp Yarası herkesi şimdiden heyecanlandırdı. Sizler yarını iple çekerken ben de yeni bölüm fotoğrafları, kamera arkası paylaşımları paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.